Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bu biraz erken, bir saat sonra falan başlayacaktım yayına. Baktım piyasa düşüyor arkadaşlar. Bunun için panik yapan kardeşlerimiz vardır dedik. Bir acil videosu, acil Bitcoin videosu çekmek istedik. Çok uzun bir video olamayacak kardeşlerim. Ee, zaten biraz sonra da işimiz dolayısıyla dışarı çıkacağız. Arkadaşlar, şu anda Bitcoin neden geri çekildi? Yani panik yapmayın. Bu çünkü bu düşüş değil. Bu olumsuz bir habere karşı bir tepki. Aşağıya baktığımızda büyük bir satışın olmadığını görüyoruz. Küçük bir noktada kırmızı bir nokta var. Hocam peki niye düştük? Arkadaşlar bunun düşüş nedeni bakınız şu olabilir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Avrupa Parlamentosu'nda bir karar aşamasında şu an toplantıda, yani bir, bir saat içinde bitmesi lazım. Yani Türkiye saatiyle on sekizde bitmiş olması lazım toplantının. Birçok yatırımcının bugün itibariyle Avrupa Parlamentosu'nda gerçekleşecek olan kripto para oylamasını takip ediyor olması arkadaşlar. Tabii ki çeşitli söylentiler var. Bitcoin'de arkadaşlar bunun geri çekiliş nedeni şu anda bu. Başka bir e, haber düşmedi henüz piyasaya. Peki nedir bu? Arkadaşlar bakınız, A B D Parlamentosu Ekonomik ve Parasal İlişkiler Komitesi işlem yapan yatırımcının kullanıcı bilgilerinin saklanmadığı merkeziyetsiz cüzdanlar hakkında kritik kararlar alabilir bugün. Bu bilgileri hükümetle paylaşmayan MetaMask ve Ledger gibi cüzdanlarda büyük düzenleme gelebilir arkadaşlar. Bu, bu cüzdanlara büyük düzenleme konularını getirebilirler. Bazı uzmanlar bu cüzdanların takip edilemeyeceğini düşünse de bazı yatırımcılar ise hükümet isterse takip edebilir diyor. Yani kısacası sunucu olmayan cüzdan olarak bilinen ve bir kripto para hizmet sağlayıcısına bağlı dağıtılmış bir defter adresinden yapılan kripto para transferinde kripto para hizmet sağlayıcısı hem alıcı hem de satıcının bilgilerini almak zorundadır. Arkadaşlar bakalım yani e, piyasada ne olacaktır?
Yapılacak oylamanın kabul kararı çıktığında arkadaşlar, eğer çıkarsa merkeziyetsiz cüzdanlar bin avro, yani bin euro, bin euroya kadar diyelim ve daha fazla miktarda tüm işlemleri yetkili A M L makamlarına bildirmek zorunda kalacaklar. Evet, yani bin eurodan fazla e, işlem yapılan ya da havale yapılan cüzdanları bildirecekler. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Yani ben bunun çok aşırı bir şekilde bizim piyasamızı etkileyeceğine hiç inanmıyorum. Çünkü bizim piyasamızda ne var? Panikleme var arkadaşlar. Panik yok. Küçük bir panik satışı geldi mi piyasa ne yapıyor? Böyle birden kızarmaya duruyor. Ee, bakıyorsun kardeşim, e, Bitcoin aşağıya düşüyor. Acaba diyorsun bir haber mi geldi? Bir ne oldu bu piyasaya? Arkadaşlar sabredin. Günlerdir yükselen bir borsamız var. Düzeltme yapacaktır küçük miktarda. Ona buna bağlamaya hiç gerek yok. Onun için ben bir acil Bitcoin videosu çekmek istedim. Yani panik yok arkadaşlar. yüzde iki üç düşse bile düzeltme yapabilir. Bu normaldir. Kaç günden beri çıkıyoruz. Bitcoin dedik otuz dokuz bini aşarsa kırk doların üzerinde kalacaktır. Neredeyiz arkadaşlar? kırk yedi bin beş yüzlere kadar gelmedik mi kırk sekiz bin lira? E şimdi kırk altıya kadar düzeltsin canım. kırk altı bin yedi yüzdeyiz. Düzeltecek ki gidecek yukarıya. Ne, daha bir tane kırmızı mum attı gördüğünüz gibi bir saatlikte o da. Bakınız. Bir saatlikte bir tane kırmızı mumumuz var. Ha, çok kötü haber olursa nasıl düşerdi bu biliyor musunuz? Bu şekilde beş dakikada buraya kadar düşerdi. Onun için sabredin kardeşim. Sabredin, panik yapmayın. Tabii ki anlattıklarımızın hiçbirisi yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir kardeşlerim. Dönelim piyasamıza, bakalım işimize. Evet kardeşlerim, ayrıca bugün diğer kanalımızda da gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz diğer kanalımızda borsa analizi yapıyoruz, hisse analizi, petrol, dolar, altın, gram altın, gram gümüş, yani bunların analizini yapıyoruz. Orayı izlemeyen kardeşlerimiz de e, linki bütün videolarımda var, izleyebilirler. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın adı Kripto Grafik Analiz, e, pardon, Borsa Grafik Analiz arkadaşlar. Adımı, dilimiz hep kriptoya alıştığı için. Evet arkadaşlar, geçelim Bitcoin'in durumuna. Bitcoin an itibariyle arkadaşlar yüzde bir bile değil ha. Şu anda sıfır nokta altmış ikilik bir geri çekilmesi var. Evet. Nereye kadar iğne attı arkadaşlar? kırk altı bin iki yüz yetmiş dolara kadar bir panik iğnesi attırıldı.
Ne olacaktır? Bu karar çıktığında çok mu düşeriz? Hayır arkadaşlar. Bir iki saat şöyle bir dengesi şaşar. Hani bir artçı sahasında olur ya. Ama aynen yoluna devam edecektir. Herhangi bir şey yok. Yola devam. kırk altı bin yedi yüzdeyiz. Bu sizi yanıltmasın. Yarın bunu <laughs> elli bin bile olabilir bu. Yani Bitcoin öyle ufak tefek haberler sallamaz arkadaşlar. Güvenli liman artık Bitcoin. Ethereum. Ethereum'da da aynen Bitcoin'le yaptığı hareketin aynısı var arkadaşlar. üç bin üç yüz seksen dolar seviyelerindeyiz an itibariyle. Bayağı destekten uzak gördüğünüz gibi saatlikte. dört saatliğine bakalım. dört saatlikte bir değişiklik var mı? Şöyle bir dört saatliğini açalım. Evet, dört saatliğini açtık. Yok kardeşler, herhangi bir değişiklik şu anda yok. Yola devam diyoruz. Ethereum'da da aynı şekilde. Doge'ye bakıyoruz. Evet, Doge, Doge'de de yüzde birin altında bir geri çekilme oldu. Ee, şu an sıfır nokta doksan sekizlik kırmızı yaşanıyor. sıfır nokta on dört doların altına inmedi. Desteğini koruyor. Evet, bugün Doge ile ilgili haberi zaten paylaştık sizlerle. İleriki günlerde bunu fiyatlar fiyatlamaz artık e, zaman gösterecektir. Şu anda gördüğünüz gibi desteğini koruyor arkadaşlar sıfır nokta on dört doları. Shiba, bakınız Shiba yüzde iki bir, bir anda geri çekildi. Gördüğünüz gibi desteği koruyamadı. E M A elli günlük ortalamaya doğru iniyor sanki. Yani yirmi beşe doğru yol almış aşağı doğru. Şu an yirmi altıda. İnternet Computer. Aynı şekilde onun da geri çekilişi var bakınız. Yani e, az önceki çekiliş buydu arkadaşlar. Geri dönüş. Bazıları bir anda boşaldı. Niye? Sattı vatandaş. Gördüğün gibi sattı arkadaş. Yani satış baskısı geldi korkudan dolayı. Şu anda da birazcık e, rahatlamış gibi görünse de hala hazırda tereddütler var. Kongrede ne çıkacak? Çıksın canım Metaverse'e, Metamask cüzdanı, Ledger cüzdanıyla ilgili yasaklama gelsin. Ne olacak? yüz kişide kaç kişi onu kullanıyor? Ha, büyük cüzdanlar onlar. Okay. Yasaklansa etkileyebilir, tamam. Çok, çok büyük paralar dönüyor onun içinde. Ama ya vergini getireceksen getir kardeşim. Ya bin dolardan sonrası işte bildirilecek. Bildirsin kardeşim. Evet. Bildirsin. Kazanıyorsa bildirsin. Win yüzde beş yukarıda arkadaşlar. Ee, üç sıfır otuz altı dolar seviyelerindeyiz. Şu anda e, birazcık onun da geri çekildiğini görüyoruz. Piyasa genelinde gördüğünüz gibi bir kırmızı mum destekleri denemeye çalışıyor.
Yani korkulacak bir pozisyon yok. Yani fazla da düşünmeye gerek yok kardeşlerim. Düzeltmeler olacaktır. Kaç günden beri çıkıyoruz. Bu küçük düzeltmeler sizi panik yaptırmasın diyoruz. Orchard'a bakıyoruz. O X'e yüzde üç buçukluk bir geri çekilmesi sıfır yirmi sekizlerde. Sadece bakıyoruz arkadaşlar. Derin, yani detaylı analize girmeyeceğim şimdi. Çünkü e, sizin de vaktiniz olmayacaktır. Artık bu gece bakarız. E, iş icabı dışarı çıkacağım. Dönüşte gece bir açılış kapanış videosu yaparız. Piyasanın nereye gittiğini anlarız. Zillika'ya bakıyoruz. Zilliqa arkadaşlar yine yüzde üç dört gibi yukarıda duruyor. sıfır on sekizlerde. Zilliqa bir tarafa karar verecek arkadaşlar. Eğer tekrar yukarı yönlü karar verirse beni tekrar satın alın diyebilir. Ripple. Ay, Ripple hiç dayanamamış arkadaşlar. yüzde dört düşmüş. sıfır seksen ikiye gelmiş. Ya ben Ripple için zaten dedim seksen sekizi geçmedikten sonra ümit yok. Stellar Lumen. Evet, Stellar Lumen'de de bire yakın bir geri çekilme var. sıfır yirmi üçlerde. C H R yüzde dörtlük bir geri çekilmesi var. sıfır elli ikilerde. Clear Network sanki iyi direniyor arkadaşlar. Bakınız. Clear Network yüzde dokuz yukarıda hala çıkıyor yani. Bak gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Clear Network takip edilmelidir diye haftalardan beri söylüyorum. sıfır otuz dokuz kırklardayken söyledim. kırklar Clear Network için merdivendir, basamaktır, gider. Clear Network artık sıfır atmaya doğru gidecektir. Bakın bu gece Clear Network nereye gidiyor? Bu gece, yarın, öbür gün Clear Network nerelere gidiyor bakın. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Chiliz. Dönüşüm, geri geldim diyor. Ben döndüm diyor. Bu haber beni de etkiledi diyor. Geldim geri diyor. Fantom yatay. Yatayda gidiyor. Piyasa geneli böyle kardeşlerim. Hangi birine bakarsak bakalım. E, Metaverse'lerden diyelim. Metaverse'lerde bakalım isterseniz. E, bir iki göz atalım. Gördüğünüz gibi komple kırmızıya döndü metaverse'ler. Temeli zayıf olanlar bir anda ne yaptı? Şakır şakır dökülmeye başladı. Ama bu dökülme değil ki. Yüzde birlik, ikilik, birlik, ikilik. Çıkışı on yirmi olan bir coin'in yüzde birlik ikisi dökülme değil arkadaşlar. Düzeltmedir. Bu piyasa güzel olacak. Sadece sabır diyorum. Analiz yapmaya gerek yok. Muhabbet de önemli. Sizler panik yaparsanız, elinizdekileri kaptırırsanız yarın onları geri almak için daha fazla paralar ödeyeceksiniz.
Evet kardeşlerim, ben videomu burada noktalıyorum. Herhalde ne demek istediğim anlaşılmıştır. Ee, bir sonraki videomda bu gece açılış kapanış videosu yapacağım arkadaşlar. Çünkü iş icabı, iş icabı, <laughs> alarmı da çaldık özür. İş icabı dışarı çıkacağım ve e, gece saat e, açılış kapanışlarda bir videom daha olacaktır diye söyleyebilirim. Piyasayı değerlendiririz arkadaşlar. Uyuyan kardeşlerimiz de sabah kalkınca izleyebilirler. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Panik yapmayın kardeşler.